Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı kek yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 2 adet yumurta, 3 adet suyu sıkılmış portakal suyu, 2 su bardağı süt, 2 su bardağı şeker, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 4 su bardağı un, 1 adet kabartma tozu ve 1 adet portakalın rendelenmiş dış kabuğu. Önce yumurtanın sarısını çırpıyoruz. İçerisine 2 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve 1 su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyoruz. Önce bunların hepsini karıştıracağız mikser yardımıyla. Şimdi üzerine portakal suyunu ilave ediyoruz. 2 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Hepsini önce bir çırpacağız. Ve üzerine bir adet portakal kabuğu rendesini ilave ediyoruz. Malzemelerimizin hepsini karıştırdıktan sonra ununu ilave ediyoruz. Benimki 4 bardak. Bu unun kalitesine göre, markasına göre değişebiliyor. O yüzden ölçülü bir şekilde koymakta fayda var. Ben 4 bardaktı. 3 bardak kadarını ilave ettim. Kabartma tozunu bir paket ilave ediyorum. Hepsini karıştıracağım. Önce bir spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra mikserle çırpacağım.
Evet, diğer kalan unu da ilave ediyorum. Biraz cıvık oldu, istedi çünkü. Hepsini şimdi karıştıracağım. Şimdi mikserle çekiyorum hepsini. Kekimizin karışımı tamam. Şu şekilde akışkan bir kıvam elde etmek istedim. Onda oldu. Şimdi kekimizi daha önceden yağlamış olduğumuz kek kalıbına boşaltacağız. Fırınımızı önceden ısıtmıştık. 180 derecede 45 dakikada pişecek. Harcımızı koyduk kalıbımıza. Bir hafiften sallıyoruz. Ve şimdi 180 derece fırına ilave edeceğiz. Fırınımızın orta gözüne ilave ettik. 180 derecede 45 dakika sonra pişmeye hazır. Kekimiz şu an 10 dakika oldu. Fırına gireli. Kabarmaya başladı. Bir 35 dakika daha bekleyeceğiz. Şu an 45 dakika oldu. Kekimizi çıkarıyoruz. Bir bıçak veya kürdan yardımıyla pişip pişmediğine bakıyoruz. Şu şekilde bıçağı batırdığımızda ucuna eğer ki yapışmıyorsa kekimiz pişti demektir. Şimdi kekimizi çıkaracağız. Kekimiz fırından çıktı. Şimdi ters çevireceğiz. Büyük bir servis tabağına koyuyoruz. Şu şekilde çevireceğiz.
Şu an çok güzel bir koku oldu içeride. Ve servis yapacağız. Portakallı kekimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.